Over my dead body!
Düşüyor günden güne gözümden damlalar.
Bir zamanlar kardeştik. Bir zamanlar.
Kaderine küsüp kapılarını kapadı gönlüm.
Porsche engineers knew exactly what their objective was: to make the new 911 GT2 RS the most powerful Porsche for the road.
Baba baba baba.
Kanka bota TP'm.
Oo, lan mala bak.
Oh my god.
Bana W atar.
Ne bileyim aslında.
Oo, Ertuğrul'un Jack refleksler.
Oğlum sanıyordum derken çıkan Atakan. Draven gelse üçümüz Atakan'ı alırız ya. Adamlar yukarıda sanki. Şunu alalım şunu.
Oh.
Ya gel. Ne var mal?
Gitme gitme, gel gel gel.
Çalış onu oradan.
Oh shit.
Ya kanka yeter daha. Kanka şuraya bak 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 bak.
Oldu la.
Baksana Mert iyi vuruyor. Oo.
Ertuğ iyi vuruyor kanka. Set W bile stackli değil lan amına koyayım. Zayan ultisi yok ha bu arada.
Bilge'nin vereceği info yok.
Valla ben attı diye gördüm kanka, atmamış. Pardon.
Dur kanka.
Ölmedim galiba. Ölmüşüm zaten. Ha, kuleye öldüm.
Ben biraz geç açılacağım bilgi ya.
Sıkıntı yok hocam. Ben de açık değilim zaten de.
Ne yapıyorsun ama?
Oğlum anlamadım onları konuşma.
Ya of. Şunu al, şunu al.
Alırım ya, bizim çocuğa kalkan verelim. Ölmesin.
Mami'ye yetişmeye çalışıyorum da. Helal. Helal be.
Öyle. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum.
Lan Mami! <laughs> Sen canın az olduğunu görmedim.
Oğlum karına bak, tek atıyor her şeye bak.
Garen kesecek ki beni ya.
Milyonlara dokunmayalım, milyonlara dokunmayalım bunu.
Tam Taha amına koyayım şu Garen.
O ne lan?
Ne oluyor oğlum? Bu çatırdama sesi geliyor.
Oğlum başımıza dünya yıkılacak.
Harbiden.
Kaç lan kaç. Oğlum sıkıyor.
Oğlum o ne? Oh.
Dediğim gibi bir şey yok.
Ananı sikeyim. Oo.
Alırsın alırsın. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Ha.
Ne olacak?
Boşluğa düşme ha, bak çok kötü bir şey. <gasps> Dedikten sonra. Arabayı tükürdü ama.
Aa geliyor geliyor.
Adam geliyor, adam geliyor.
Ay iki tane geliyor. Kaç. Ananı sikeyim.
Lan kim o? Bilge sen misin o? Anahtar var mıydı girdiğinizde odada?
Oğlum koşuyor üstünüze koşuyor.
Koşuyor lan.
Geliyor. Bir tane geliyor.
Abi kapıyı aç, açık tut. Ananı Tamam,
Gir gir gir. Kapa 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 kapa. Ulan giriyordu az kalsın lan. Kapını aç bakayım Mert çok hızlı. Tamam aynen.
Aynen Mert.
Gel bakayım Mert'in oraya gidelim çok seri.
O geliyorlar bana geliyor, bana geliyor.
Lan kapıyı aç geri, biz geliyoruz.
Lan geliyor adam geliyor, adam geliyor kapı.
Lan kapat şunu. Lan kapat. Kapat kapat.
Korkuyorum yalnız yani.
İlk katta bir şey yoktu ya beyler. İlk katta bir şey yoktu.
Galiba değil mi?
Aynen alt kata inince sanki sıkıntı oldu.
Şurada saklanma yeri.
Aa aynen bak. Bura aşağı iniyor.
Tamam bunların hepsi saklanma yeri galiba.
Saklanma yeri bak şurayı.
Ananı sikeyim.
Ne alemdesiniz?
Ben ölmedim.
Ben çöktüm şurada bir duvarın.
Mert sen Mert'i öldüreceğim Mert. Yaklaşma.
Yapın lan görev kaldı zaten. Ben bilmiyorum bunları.
Mert yaklaşma. Sıkarım kafana.
Katil olunca ekranda ne yazıyor giriş ekranında?
Mami miydi katil?
Beyler açıklıyorum.
Tabii ya.
İyi dinle beni.
Kanka Mami burada görev yaparken Mert'le Ertuğ vardı burada.
Tamam sen görevleri yap. Sen
Silah bulamadım ya.
Ben neyle vuracağım ki Tauri'ye?
Uzaklaşın abi.
Sen vuramam bir şeyle.
Bak yine Emirhan'a geldi. Niye vuracaksın oğlum bana? Öldürün şunu ya.
Emirhan değil oğlum katil. Mert tam.
Mermisi yok mu çünkü blöf yapma.
Varmış.
Var mıymış?
Ya.
Ananı sikeyim.
Öyle değilmiş kanka.
Tamam devam çattam. Oğlum oo bunu nasıl alacağız abi buradan? Soldan dolaş o zaman. Gel buradan gel. Geri gel biraz daha.
Geri mi alayım?
Geri al geri al geri al. Sollu gel. Oğlum amına koydum bilgi arabanı.
<laughs> Oğlum amına koyayım anlamıyorum ki bir şey. Arkamı göremiyorum. Şöyle yapsak. Tekrar geri vites alsak.
Topla gel topla gel topla gel. Heh. Yavaş gel oğlum amına koydum bilgi araba kalmadı oğlum.
<laughs> Oğlum göremiyorum ki arkamı.
Bu ne bu?
<laughs> Tamam gel bak. <laughs> Arkamı döndüm şimdi araba yok amına koyayım.
Oğlum bilgi amına koyayım. Sen de arabaya geçsene ön tarafına. Bir bakayım bir.
Bilemiyorum.
Eyvah.
Ha, bilmiyorum.
Sen de gaz ver bakayım. Oğlum sikeyim.
Ben nereye bindim oğlum? Ne oluyor?
Bilmem bir yere bağlasak çıkmaz mı?
Oğlum bende çok komik bug'a girdi bu oda oyun.
Bak, bağladım bir yere.
Ha bak o kim biri zıplıyor orada. Oğlum ne oluyor arabaya? <laughs>
Bak ben sadece ben görmüyormuşum onu.
Sende normal bu arada.
Araba yar. Oo! Oğlum araba patladı.
Oğlum arabaya ne oldu? Oğlum, araba nereye gitti? İn bakayım aşağı yavaş yavaş. Yavaş yavaş sal arabayı. Güzel yerdesin şu an. Onun
<laughs> Amına koyayım.
Oğlum yavaş yavaş dedik amına koyayım.
Sakin sakin. <laughs> Kanka abi bir araba devrildi. <laughs> Nasıl şu an?
İyi bir bakayım.
Burada düzelecekti. Devam edecektik yani.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Hayır. Patlamadı daha.
Ya dur. Dur dur dur. Şu motor yağını değiştireyim bekle. <laughs> Eyvah. Bir genti bir genti.
Ne gerek var ama. Q'yu basılı tutunca mı akıyor?
Oğlum dur. Oğlum ne oluyor bana?
Bir kere tavsiyen düştü. Şuna bir su tut yüzüne.
Oğlum yine düştü.
<laughs> Arabanın önüne adam geçsin orada.
Eyvallah.
Tamam orada gitsin devam.
Nasıl sikeyim, düzgün tutamıyorum.